Onlar kötü konuşmaya devam edecek. Ben de onlara başarıp izletmeye devam edeceğim. Biz başaracağız. Onlar konuşacak.
Bir diğer line olsa süper line.
Aleyküm selam sorup dururlar diyorum tamam ya, yine beni bulurlar. Konum soran çok bulunur her yolda hızlıca trap boy. Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros.
Al yeni gönder. Brr, kardeşim helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda.
E a bunda dela.
Drop it on my car.
Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Do that.